Merhaba arkadaşlar, Edebiyat ikinci kitap D A F beşteyiz. Serbest nazım ve toplumcu gerçekçi şiire bakalım arkadaşlar. Toplumcu gerçekçilik, Marksizm düşünce sisteminin sanat ve edebiyat alanına yansıması sonucu ortaya çıkan bir sanat ve edebiyat akımıdır. Toplumcu gerçekçilik Rusya'da ortaya çıkmıştır ve ilkeleri de bin dokuz yüz otuz dörtte toplanan Sovyet Yazarlar Birliği'nin birinci kongresinde belirlenmiştir. E, toplumcu gerçekçilik estetik bir sistem halinde kurulmamıştır arkadaşlar. Kongrede e, bazı ilkeler tespit edilmiştir ve bu ilkeler zamanla gelişmiştir. Toplumcu gerçekçiler sanatın ne olduğu sorusundan çok ne olması gerektiği sorusu üzerinde durmuşlardır. Moskova'da toplanan Yazarlar Birliği Kongresi, Maxim Gorki tarafından özetlenen dört ilkeyle aslında toplumcu gerçekçiliğin ölçütlerini ortaya koymuştur. Şimdi bu dört maddeye bakalım. Diyorlar ki toplumcu gerçekçilik daha önceki eleştirel gerçekçilikten farklı olarak pragmatik bir edebiyattır ve bir tezi savunur. Yani toplumcu gerçekçilik faydacı bir edebiyattır arkadaşlar ve savunduğu bir tez vardır. Sosyalist bireysellik ancak kolektif emek içinde gelişebilir. Yani ortaklaşa bir emek sonucunda sosyalist bireysellik gelişebilir. Edebiyatta insanı belirleyen en temel öge de kolektivizmdir. Yani ortaklaşa olan durumdur. Yaşam eylemdir ve yaratmaktır. Yeryüzünde yaşayan insanın ulaşmak isteyeceği en son amaç yeryüzünde yaşamak mutluluğudur. Yeni yaşam maddesel ve doğal olanla sınırlıdır. Sosyalist bireyselliğin geliştirilmesi bu edebiyatın ana amacıdır. Toplumcu gerçekçilik didaktik bir amaç taşır. Yani öğretici, faydacı bir amaç taşır arkadaşlar toplumcu gerçekçi şiir. Marksizm, pragmatizm ve kolektivizm kavramlarına bakalım arkadaşlar. Marksizm bir düşünce sistemiydi ve e, Marksizm'de sosyal ayrımcılığın olduğu sınıfsal toplumlar yok edilmek istenmiştir. Yani sınıfsız, sosyal açıdan herkesin eşit olduğu bir toplum hedeflenmiştir Marksizm'de. Böyle bir düşünce sistemidir Marksizm. Pragmatizm ise faydacılıktır arkadaşlar. Eğer bir bilgi günlük hayatta işe yarıyorsa doğrudur, yaramıyorsa yanlıştır. Faydacılık ön plandadır pragmatizmde. Kolektivizm ise ortak kullanımı, toplum içinde her türlü harekette ortak davranışı savunan bir öğretidir. Yani kolektivizmde kişisel sahiplik yoktur. Her şey ortaktır.
Toplumcu gerçekçi şiir anlayışı bizim edebiyatımızda Nazım Hikmet'in öncülüğünde başlamıştır arkadaşlar ve e, bin dokuz yüz kırk kuşağı şairleriyle de yaygınlık kazanmıştır. bin dokuz yüz kırk kuşağı şairleri olarak adlandırılan kişilerin başında Rıfat Ilgaz, Hasan İzzettin Dinamo, Arif Damar, Ahmet Arif, Ceyhun Atıf Kansu ve Şükran Kurdakul gelmektedir arkadaşlar. Bu şairler Nazım Hikmet'in şiirinden ve düşüncelerinden etkilenmiştir. Eserlerini bin dokuz yüz otuz sekizden sonra vermeye başlamıştır bu kuşak ve Nazım Hikmet'in yolundan gitmişlerdir. Sanat toplum içindir anlayışına bağlı kalmışlardır ve şiirlerinde ideolojik bir içerik vardır arkadaşlar. Halkçılık ve köycülük kavramları bu şiirde önemlidir. Hümanist bir düşünce sistemi vardır bu şiirlerde. Şiirlerde toplumun gerçekleri, sefalet, işçi ve köylülerin sorunları, emek, sermaye çelişkisi anlatılmıştır ve serbest nazımla yazmışlardır şiirlerini. Karmaşık biçim tekniklerine yer vermişlerdir. Dize kırılmaları, basamaklı dizeler, paralel ve simetrik akışlar vardır e, bu şiirlerde ve hitabet üslubundan, yani söylev üslubundan yararlanarak e, çoğunluğa seslenmiştir bu şiirler. Birinci soru, toplumcu gerçekçi şiir anlayışını benimsemiş şairlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Basamaklı dize yapısını kullanarak ahenge yardımcı olmuşlardır. Doğru. Amaçları sanat yapmaktan ziyade ideolojilerini dile getirmektir. Doğru. Söyleyişten çok içeriği önemsemişlerdir. Doğru. Biçimde serbestliği benimsemişlerdir. Doğru. Serbest nazımdan yararlanmışlardır. Sembolist şairlere örnek almışlardır. Şimdi bu toplumcu gerçekçi şairlerle ilgili bir özellik değildir arkadaşlar. Saf şiirciler, saf şiir anlayışını benimseyenler sembolist şairlere örnek almışlardır. Toplumcu gerçekçiler e, sembolistleri örnek almamışlardır. O zaman cevap E şıkkı olmalıdır. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir sanat anlayışını benimsemiştir? Rıfat Ilgaz, Ahmet Arif, Arif Damar ve Nazım Hikmet toplumcu gerçekçi sanat anlayışını benimsemiştir. Ahmet Haşim ise Fecriati topluluğuna katılmıştır. Cumhuriyet döneminde de saf şiir anlayışını benimsemiştir arkadaşlar. O zaman cevap C şıkkı olmalıdır. Etkinliğe bakalım. Diyor ki serbest nazım ve toplumcu şiirle ilgili olarak aşağıda verilen yargılardan doğru olanlarına D, yanlış olanlarına Y yazınız. Dizelerdeki hecelerin sayılarında belli bir düzen gözetilmez. Doğru.
Toplum için sanat anlayışı hakimdir. Doğru. Geniş kitlelere hitap etme düşüncesi vardır. Doğru. Süslü ve sanatlı bir dil kullanılır. Yanlış. Toplumcu gerçekçi şiirlerde sade bir dil kullanılır arkadaşlar. Hitabet üslubundan yararlanılır. Doğru. Türk Edebiyatı'ndaki ilk ve en önemli temsilcisi Ahmet Muhip Dıranas'tır. Yanlış, çünkü Nazım Hikmet'tir Türk Edebiyatı'ndaki ilk ve en önemli temsilcisi. Empresyonizm ve sembolizm akımlarının etkisi vardır. Yanlış. Sosyal problemler dile getirilir. Doğru. İçerik değil, söyleyiş güzelliği ön plandadır. Yanlış, içerik ön plandadır arkadaşlar. Söyleyiş güzelliği geri plandadır. Geniş kitleleri harekete geçirme düşüncesi vardır. Doğru. İdeolojik bir içeriğe sahiptir. Doğru. Kafiye ve redif önemsenmez. Doğru. Dilin sanatsal işlevi ağırlık kazanır. Yanlış. Karmaşık biçim teknikleri, paralel ve simetrik akışlar görülür. Bu da doğru. Nazım Hikmet Ran. Nazım Hikmet ilk şiirlerini hececi şairlerin etkisine kalarak yazmıştır ve şiirlerinin tamamında zengin ve ritmik bir ses yapısı vardır arkadaşlar. Bu önemlidir Nazım Hikmet'in şiirleri için. Rus şiirini özellikle de Mayakovski'yi tanıdıktan sonra e, öz ve biçim bakımından yeni bir şiire yönelmiştir ve toplumcu gerçekçi şiirin edebiyatımızdaki öncüsü olmuştur. Mayakovski'nin şiirini ilk defa e, Batum'da bir gazetede gördüğünü, e, Rusça bilmediği halde bu şiirin biçiminden etkilendiğini dile getirmiştir ve gene Batum'da gördüğü aç insanlarla ilgili bir şiir yazmak istediğinde ise hece vezninin kendisine yeterli gelmeyeceğini, bu yüzden bu Mayakovski'nin e, gazetede gördüğü şiirin biçimini taklit ettiğini söyler. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Açların Göz Bebekleri adlı bir şiir yazmıştır ve bu şiir e, biçimiyle Türk Edebiyatı'nda öncü olmuştur arkadaşlar. Hececilerden gelen konuşma dili imkanlarını e, şiirinin ayırt edici bir özelliği olarak genişletmiştir ve e, bu konuşma dili onun şiirlerinde önemli bir yere sahiptir. Şeyh Bedrettin Destanı ile Memleketimden İnsan Manzaralı adlı şiirleri epik şiir türündedir arkadaşlar. E, bu şiirleri konu edindiği döneme uygun bir biçim ve dille yazmıştır. Şiirinin e, biçim özellikleri içinde bulunduğu koşullara bağlı olarak bazı değişiklikler göstermiştir. bin dokuz yüz otuz sekize kadarki şiirlerinde söylev üslubu ağır basmaktadır. Hapiste bulunduğu bin dokuz yüz elliye kadarki yıllarda ise e, şiirlerin bir kısmında öyküleme tekniğine yer vermiştir. Bir kısmında lirizm ön plandadır.
Sanatçıya göre, yani Nazım Hikmet'e göre önemli olan özdür ve bu özde politik bir nitelik taşır. Ee, onun için asıl olan dünyaya, topluma ve bireye üretim tüketim ilişkileri, sınıf farkları çerçevesine bakmaktır. Ee, Türk edebiyatındaki yeri büyük ölçüde bu ideolojik tutumu estetiğin temeline koymasıyla ortaya çıkmıştır. Sanat Telakkisi adlı şiirinde yer alan dizeler e, Nazım Hikmet'in şiir anlayışını ortaya koyacak niteliğe sahiptir. Sanat Telakkisi serbest ölçüyle yazılmış. Bazen ben de gönül ahlarımı çekerim birer birer. Kan kırmızı yakut bir tesbih gibi ve bu kızıl pırıltılı tesbihin ipi sırma saç tellerindendir. Fakat benim şiirime ilham veren perimin omuzlarında açılan kanat asma köprülerimin demir putrellerindendir. Dinlenir, dinlenmez değil bülbülün güle karşı feryatları. Fakat asıl benim anladığım dil bakır, demir, tahta, kemik ve kirişlerle çalınan Beethoven'ın sonatları. Sen istediğin kadar tozu dumana katar sürebilirsin atını. Ben değişmem en halisüddem Arap atına, saatte on kilometrelik süratini, demir raylarda koşan demir beygirimin. Bakın, memleketinin hiçbir şeyini daha iyi olan bir şeyle değişmeyeceğini ifade etmiş. Ee, en hızlı giden Arap atına diyor, ben e, ülkemdeki demir raylarda e, giden treni bile değişmem diyor. Memleketçi anlayış ortaya konulmuş ve serbest nazımla yazılmış bir şiir. Fütürizm akımının etkisinde kalınarak yazılmıştır bu şiir. Çünkü e, maddeye ve teknolojiye övgüler vardır. Teknoloji, hız, şehrin ve e, kalabalıkların övgüsü fütürizme ait ögelerdir arkadaşlar. Fütürizm akımı sanayi çağının dinamizmini, hızını, değişimini ve heyecanını e, sanata taşımak amacındadır. Böylece sanat ile hayat arasındaki kopukluğu ortadan kaldırmak istemektedir. Ve şiirde artık duygunun yerine makine, çark ve fabrika gürültüleri konmuştur fütürizm akımıyla beraber. Nazım Hikmet'in şiirinin özelliklerine bakalım arkadaşlar. Basamaklı dizelere yer vermiştir. Büyük, küçük harflerin kullanım şekline önem vermemiştir. Geleneksel anlayıştan farklı bir şekilde kullanmıştır büyük küçük harfleri. Ve aynı sayfada, aynı şiirde farklı puntolardaki, yani farklı büyüklükteki harfleri bir arada kullanmıştır. İnsana özgü her şeyi şiirde işlemiştir. Yani özgürlük, sevgi, barış, özlem, gelecek güzel günler, aşk, umut, umutsuzluk gibi insana dair ne varsa bunların hepsini şiire getirmiştir. Biçim ve içerikte Marksist dünya görüşüne bağlı kalmıştır ve fütürizm akımından etkilenmiştir. Eserlerine bakalım. Şiir türündeki eserleri Güneşi İçenlerin Türküsü, sekiz yüz otuz beş satır, Taranta Babu'ya Mektuplar, Memleketimden İnsan Manzaraları, Kuvayi Milliye Destanı, Şeyh Bedrettin Destanı, Benerci Kendini Niçin Öldürdü, Jakont ile Siyau, Sesini Kaybeden Şehir. Oyun türündeki eserleri Kafatası, Yusuf ile Menofis, Ocak Başında Yolcu, Mektup, Kemal Tahir'e Mapushaneden Mektuplar, Nazım ile Piraye. Roman türündeki eserleri Yaşamak Güzel Şey Be Kardeşim, masal türünde Sevdalı Bulut. Nazım Hikmet'in Güneşi İçenlerin Türküsü adlı şiiri verilmiş. Sanatçının e, şiirlerde kullandığı e, biçimlere yönelik güzel bir örnek. Büyük ve küçük harfler geleneksel anlayıştan farklı kullanılmış. Bakın e, dize küçük harfle başlamış. Basamaklı dizelere yer verilmiş ve serbest bir şekilde yazılmış. Serbest ölçü kullanılmış. Rıfat Ilgaz, bin dokuz yüz kırk kuşağı toplumcu gerçekçilerin en önemli ismidir arkadaşlar. Nazım Hikmet'in de etkisinde kalarak toplumcu şiire yönelmiştir. Şairanelikten uzaklaşmıştır ve bireyi ait olduğu sınıfın özelliklerine bağlı kalarak ele almıştır. Toplumcu şiiri şu şekilde ifade etmiştir. Yaşadığı çağa tanıklık eden ve konularını yaşanılan çağdan alan somut bir şiir anlayışıdır bu. Hababam Sınıfı adlı mizah romanıyla ünlenmiştir ve Yarenlik, Sınıf, Yaşadıkça adlı şiir kitaplarında bulunan şiirleri toplumcu tarza bağlı kalarak yazmıştır. Şiirlerinde öyküleme ve ironiye yer vermiştir. Yarenlik, Sınıf, Yaşadıkça, Devam, Uzak Değil şiir kitaplarıdır. Karartma Geceleri, Sarı Yazma, Karadeniz Kıyıcığında, Yıldız Karayel, Hababam Sınıfı ve Bizim Koğuş'ta roman türündeki eserleridir. Ahmet Arif, sanatçının Hasretinden Prangalar Eskittim isimli tek bir şiir kitabı vardır ve bu kitapta yer alan şiirler meydanlarda yüksek sesli okunacak, öfke, isyan, kavga gibi sert söylemlere sahip şiirlerdir. Arif Damar bin dokuz yüz kırktan bin dokuz yüz elli dokuza kadar toplumcu gerçekçi şiir anlayışına bağlı kalmıştır. bin dokuz yüz altmıştan sonra da yani sanatının ikinci döneminde toplumcu içerikten çok da uzaklaşmamakla beraber sürrealizme yönelmiştir arkadaşlar. Biçim ve söyleyiş açısından e, sürrealist imgelere dayalı bir anlatımı benimsemiştir. Şiir türündeki eserleri Günden Güne, İstanbul Bulutu, Kedi Aklı, Saat sekizi Geç Vurdu. Hasan İzzettin Dinamo, sanatçı ilk şiirlerinde bireysel konulara yer vermiştir. Faruk Nafiz'in, Yusuf Ziya'nın ve Orhan Seyfi'nin etkisinde kalarak.
Nazım Hikmet'in şiiriyle tanışınca da toplumcu şiire yönelmiştir. İlk şiir kitabının ismi Deniz Feneri'dir ve bu kitabı bin dokuz yüz otuz yedide yayımlamıştır. Roman ve öykü türünde de eserleri vardır sanatçının. Kutsal Barış adlı romanıyla bin dokuz yüz yetmiş yedide Orhan Kemal Roman Armağanı'nı kazanmıştır. Şiir türündeki eserleri Deniz Feneri, Özgürlük Türküsü, Çoban Şiirleri, Nazım'dan Meltemler. Roman türündeki eserleri Kutsal İsyan, Kutsal Barış, Açlık. Hikaye türündeki eseri Savaşta Çocuklar. Şükran Kurdakul bin dokuz yüz kırk üç ile bin dokuz yüz elli üç yılları arasında dergilerde yayımlanmış şiirlerinden sonra toplumcu şiire yönelmiştir. Ee, sanatçının şiirleri eleştirmenler tarafından şu şekilde tanımlanmıştır. Duyarlı ve söyleyiş ustalığını belli eden, kitleler önünde yüksek sesle okunmaya elverişli toplumcu gerçekçi şiirler. Yani Şükran Kurdakul e, dergilerde yayımlanan ilk şiirlerinden sonra toplumcu şiire yönelmiştir ve eleştirmenler tarafından da e, bu şekilde tanımlanmıştır. Şiir türündeki eserleri İhtiyar Yüzyıla, Ölümsüzlerle, Ökselerin Yöresinde. Ceyhun Atıf Kansu toplumcu gerçekçi bir şairdir. Şiiri bireyin kişisel birikimini sözcüklerle topluma taşıyan sanat olarak tanımlamıştır. Şiir türündeki eserleri Bağ Bozumu Sofrası, Bağımsızlık Gülü, Sakarya Meydan Savaşı ve Yanık Hava. Üçüncü soru. Parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? İlk şiirlerini hece vezniyle yazmakla birlikte içerik bakımından hececilerden oldukça uzaktı. Onların bireyci şiirlerinin uzağında durmuş, toplumsal içerikli bir şiire yönelmiştir. Şiirinin giderek gelişen içeriğine hece ölçüsünün dar kalıpları yetmez oldu, yeni biçim arayışlarına yöneldi. Hece ölçüsünün kalıplarını kırarak Türkçenin zengin ses özelliklerine büyük uyum sağlayan serbest nazma geçti. Bu değişiklikte Mayakovski'nin ve fütürizm akımının etkisi oldu. sekiz yüz otuz beş satır, Şeyh Bedrettin Destanı, Kuvayi Milliye Destanı önemli eserlerindendir. Parçada Nazım Hikmet'ten bahsediliyor arkadaşlar. İlk şiirlerini hece ölçüsüyle yazmıştır. Daha sonra e, toplumsal içerikli şiirler yazmaya başlamıştır ve serbest ölçüyü kullanmıştır. Mayakovski'nin ve fütürizmin onun şiirinin üzerinde büyük etkisi vardır. sekiz yüz otuz beş satır, Şeyh Bedrettin Destanı ve Kuvayi Milliye Destanı eserlerinden bazılarıdır. Cevap C şıkkı olmalıdır.
Dördüncü soru. Bu dizelerin aşağıdaki sanatçılardan hangisine ait olduğu söylenebilir? Kapansın el kapıları bir daha açılmasın. Yok edin insanın insana kulluğunu, bu davet bizim. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine, bu hasret bizim. Verilen dizelerde özgürlük teması ele alınmış. İnsanın insana kulluğunu yok edin diyor. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür. Ayrıca ve bir orman gibi kardeşçesine diyerek de birlik ve beraberliğe vurgu yapılmış. Serbest ölçüyle yazılmış arkadaşlar ve e, büyük küçük harfler geleneksel anlayıştan farklı bir şekilde kullanılmış. Toplumcu bir tema var. O zaman bu Nazım Hikmet tarafından yazılmıştır. Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Haşim, Ahmet Hamdi Tanpınar ve Ahmet Muhip Dıranas saf şiirin temsilcileridir. Yani şiirlerinde bireysel duyguları ele almışlardır. Söyleyiş güzelliğine önem vermişlerdir, biçime önem vermişlerdir ve e, lirik şiirler yazmışlardır. Sanat sanat içindir anlayışına bağlı kalarak. Cevap C şıkkı olmalıdır.